Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Said Çelik. Bugün sizlere Windows on nasıl kurulur onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Windows on I S O'sunu indiriyoruz. Bir flash belleğe yüklüyoruz. Önceki videolarda ben size nasıl indirilip U S B belgeye nasıl kurulduğunu gösterdim. Bu bölümde ise Windows onun nasıl yükleneceğini anlatacağım size. Ama bundan bahsetmeden önce sizlere iki çeşit BIOS göstereceğim. Bilgisayarınızın yeniliğine ve eskiliğine göre bu değişir. Öncelikle U E F I BIOS'tan bahsedeceğiz. U E F I BIOS sistemi gördüğünüz gibi bu şekil modernize edilmiş grafik arayüze sahip bir BIOS sistemidir. Diğer eski sistemlerde bulunan BIOS ise normal bu şekildedir. Biz U S B'mizi bilgisayarımıza takıyoruz ve boot menüsüne girmeye çalışacağız. Eski sistemlerde boot menüsü farklı bir konumda bulunurken yenilerde ise çok daha rahat bulunabilir. Hatta açılışta tuş atamalarıyla rahatlıkla girilebilecek konumdadır. Boot sistemine hangi cihazlarda nasıl girileceğini veya hangi cihazların BIOS sistemine girilebileceğini ben, e, sizlere bir tablo halinde marka marka elimden geldiğince arayıp buldum ve videonun içine yerleştiriyorum. Kendi sisteminizin anakartının üreticisinin paylaşmış olduğu butonlarla girebilirsiniz. Bu daha çok genelde BIOS sistemine girmek için çoğu sistemde Dell, F on iki gibi sistemler kullanılıyor. Bazılarında F iki gibi kullanılabiliyor. Bu hepsine göre değişiklik gösterebilir. Evet arkadaşlar, şimdi Windows'umuzu indirdik. U S B belleğimize attık ve bilgisayarımızı açtık. BIOS'una girdik. BIOS'tan boot menüsüne girip U S B belleğimizi seçtik. Oradan itibaren Windows'umuzun kurulumuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada sistemimizde işletim sistemi bulunmadığı için açılışta bize bir butona basın ve boot edin diye bir seçenek çıktı. Burada gördüğünüz gibi hemen ekranımız geldi. Bu ekranda dil seçenekleri var. Saat, para birimi gibi seçeneklerimiz var ve klavye seçeneklerimiz var.
Buradan istediğiniz klavyeyi ayarlayabilirsiniz. Ben ileri diyorum. Şimdi yükle veya bilgisayarınızı onarın diye seçenekler var. Biz yeni kurulum yapacağımız için şimdi yükleyi seçiyoruz ve başlatıyoruz. Bu kısımda ürün anahtarı soruyor. Ürün anahtarınız varsa buraya girip devam edebilirsiniz. Ürün anahtarınız yok ise ürün anahtarım yok seçeneğine basarak buradan devam edebilirsiniz. Buradan hangi Windows türünü seçeceksiniz ona bakmanız lazım. Sistemimiz güçlü bir sistem olmadığı için ben Home'da devam edeceğim. Siz sisteminiz biraz daha güçlüdür. Programlar falan çalıştırmak istiyorsanız Pro'yu seçebilirsiniz. Home'da genel olarak bütün her şeyle yeterli. Buradan ileri diyorum. Burada lisans koşulları var. Kabul ediyoruz ve ileri diyoruz. Burada yükselt ve Windows dosyalarını, ayarları ve uygulamaları koru diyor. Bu kısımda Windows yediden veya sekizden ona yükseltme yapıp masaüstünüzdeki dosyalarınızın, programlarınızın, ayarlarınızın korunmasını sağlıyor. Biz sıfırdan kurulum yapacağımız için aşağıda özel kısmından basıp ve devam ediyoruz. Burada ise gördüğünüz gibi diskimiz bulunuyor. Diskimizi bu basıp üzerinden biçimlendirebilirsiniz. Tabi bizim diskimizin içi boş olduğu için biçimlendirmeye ihtiyaç duymuyor. Buradan ileri diyoruz ve kurulum başlıyor. Evet arkadaşlar, bu kısımda ise bulunduğunuz bölgeye seçeneğini seçiyorsunuz. Türkiye'de bulunduğumuz için Türkiye'de veya farklı ülkelerde bulunursanız sisteminizi ona göre entegre edebilirsiniz. Evet diyoruz, devam ediyoruz. Burada bazı arkadaşlarımız F klavye de kullanıyor, Q klavye de kullanan var. Ee, hangi klavyeyi istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Ben Q kullandığım için Q'da devam edeceğim. Buradan evet diyoruz. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musun diyor. Eklemeyeceğiz biz. Atlıyoruz burayı. Burada gördüğünüz gibi hesap girmemizi istedi. Bu kısımda mailimizi giriyoruz. İleri diyoruz. Buradan bize parola soruyor. Parolamızı giriyoruz.
Mailim iki aşamalı doğrulama açtığım için bu kısımda telefonuma mesaj olarak kod gönderip benim olup olmadığımı doğrulamak için ve telefonuma kodun gelmesini bekliyorum. Kodumuzu girdik ve ileri diyoruz. Bu kısımda bize bilgisayarımız için şifre oluşturmamızı istiyor. Bir pin oluşturacağız. Burada pin oluştururken harf, simge gibi eklemek istiyorsanız bu seçeneği basıp burada harfleri yazabilirsiniz. Örnek işte gördüğünüz gibi klavyeden hangi tuşa basarsam oluyor. Ama bunu kaldırırsam gibi bastığım halde yazmıyor. Basit bir şifre oluşturduğum için kabul etmedi. Hemen değiştirelim. Tamam diyoruz buradan. Bu kısımda cihazımızın Windows'un özelliklerini açıp kapatmamızı e, göreceğiz. Gizlilik ayarlarını. Buradan isterseniz konumunuzu kapatabilirsiniz. Ben kapatacağım. Buradan Windows'a rapor göndermesini istiyor. Siz açık da bırakabilirsiniz. Cihazımı bul seçeneği var. Eğer notebook kullanıyorsanız bu seçeneği aktif halde bırakabilirsiniz. Reklam kimliği seçeneği var. Onu kapattım. Özel deneyimler var. Bunu da kapatabilirsiniz. Burada mürekkep oluşturma yazma var. Bunu da ben kapatıyorum. Bunu da kapattım. Ben hepsini kapattım. Siz istediğinize göre açık bırakabilirsiniz. Zaten alt kısımlarında açıklamaları var. Kabul et diyorum. Burada Windows'u ne için kullanacağınızı soruyor. İşte ben eğlence diyeceğim. İş diyeceğim. Aile diyeceğim. Kabul et diyeceğim ve buradan bu şekilde geçeceğim. Bu kısımda Android telefonunuza, bilgisayarınıza kullanmanız konusunda işte mesajları, aramaları, uygulamaları için bir uygulama sunuyor. Ben şu an için kullanmayacağımdan bunu atlıyorum. Kullanmak isteyeniz kullanabilir.
OneDrive var. OneDrive'da dosyalarınızı yedeklemek için kullanabilirsiniz. Ama onu da kullanmayacağım ben. İleri diyorum. Burada size Microsoft üç yüz altmış beşi sunuyor size. Deneme sürümü olarak. İsterseniz, e, alabilirsiniz. Tabi burada fiyatını da belirtiyor. bin üç yüz T L gibi bir fiyatı var. Şu an için onu da kullanmayacağım. Ben reddediyorum ve devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi Windows merhaba diyor bize. Bu aşamada zaten, e, çoğu şekilde Windows'umuz kuruldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows'umuz kuruldu. Bu aşamada Windows'umuzun güncellemeleri var mı yok mu hemen güncelleme ayarlarına geliyoruz. Oradan kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen bu kısımdan Windows Update diyoruz. Buradan güncelleştirmeleri denetle diyoruz. Windows on bir çıktığı için burada bize öneri olarak sunuyor. Gördüğünüz gibi Windows'u yeni kurduğumuz halde bir sürü güncelleştirmesi var. Windows on sisteminizde bulunan donanımın genel olarak tarayıp en güncel veya çok eski değilse driverlarını bulup kuruyor. En güncel olduğu zaman yayınlanmamış olabiliyor, şey yapma, yüklenmemiş olabiliyor. Bunu siz arayıp bulup yüklemeniz gerekiyor. Onun haricinde donanımları, driverlarını kendiliğinden yüklüyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip çekmemi istediğiniz bir konu, video varsa onu bana yorumlarda iletirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.